Hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Artık Aralık ayındayız. Deneme sonuçlarının çok inişli çıkışlı olduğu bir aydır bu ay. Ne olduğu belli olmayan, iyi netler mi yapıyoruz yoksa kötü netler mi yapıyoruz belli olmayan bir aydır. İşte bu ayda size birazcık yardımcı olabilmek adına deneme netlerini nasıl artırabileceğinizle alakalı bir video çekmek istedim. Öncelikle deneme netlerini artırabilmeniz için ilk adım olarak artık arkadaşlar üçüncü ünitelere, ikinci üniteleri bitirdik, üçüncü üniteleri vesaireye geçmiş bulunmaktayız. İster istemez insan doğası gereği unutmalarımız başlıyor. Siz ne kadar konuyu bildiğinizi düşünseniz de ilk ünitelerden öğrendiğiniz konuları yavaş yavaş unutmaya başlayabilirsiniz. Çünkü yeni konular geldikçe konular üst üste birikmeye başlıyor ve geride kalanları özellikle ayrıntı şeyler varsa unutmaya başlıyoruz. O yüzden ilk adım olarak düzenli bir şekilde geriye dönüp konu tekrarı yapmanızı size öneririm. Konu tekrarlarını uzun uzun yapmanıza gerek yok. Ufak tefek ayrıntılar, bir konunun özellikleri gibi, kuralları gibi, formülleri gibi şeylere baka baka veya yanınıza oturup da okumayı sevmiyorsanız yanınıza konuyu alıp soruları baka baka çözerek de tekrar yapabilirsiniz. Konu tekrarlarını küçümsemeyelim, ihmal etmeyelim. Mutlaka konu tekrarlarınızı yapmalısınız. İkinci adım olarak arkadaşlar denemedeki yanlışlarımızı hafife almamak. Denemede yaptığınız yanlışları düzenli olarak doğrusunu öğrenip çözmeniz lazım. Bu konuda size tavsiyem denemedeki yanlışlarınızın öncelikle mutlaka doğru çözümlerini öğrenmeniz lazım. İkinci olarak da bu doğru çözümleri öğrendikten sonra çözüme bakmadan kendiniz tekrardan çözmeniz lazım. Hatta şiddetle tavsiye ederim ki denemedeki yanlışlarınızı kesip kesip biriktirebilirsiniz veya denemelerinizi elinizde tutuyorsanız bu denemelere dönüp dönüp bu yanlışlarınızı tekrardan çözmenizi tavsiye ederim. Belki o yanlışın cevabını o an anlamışsınızdır fakat bir daha döndüğünüzde çözemiyorsanız o konu sizin için olmamıştır. Bir yanlışı dönüp tekrardan baktıktan sonra ufak bir süre geçtikten sonra yine çözebiliyor olmanız lazım. Gerçekten anladıysanız. O yüzden yanlışlarınızı hafife almayın ve mümkünse düzenli olarak yanlışlarınıza dönüp bunları tekrardan çözmeye çalışın. Üçüncü ve yine çok önemli olan adımlardan biri süre tutarak çalışmak. Şimdi denemelerde sizin kısıtlı bir zamanınız oluyor. Belki size o soru için daha uzun bir vakit verilse çözebileceksiniz. Fakat denemedeki o kısıtlı zamanda soruyu çözmeniz ve doğru bulmanız gerekiyor.
Ve bu durumlarda denemelerde süre sıkıntısı yaşayan öğrencilerim oluyor. Süreyi yetiştiremeyen, hocam daha çok süre olsaydı daha çok net yapabilirdim diyen öğrencilerim oluyor. İşte bunun önüne geçebilmeniz için öncelikle kendinize evde de branş denemeleri yapmalısınız. Yani sadece okullarınızda olan denemeler sizin için yeterli değildir. Zaten genel olarak okullarda çok fazla deneme yapılmıyor. L G S yaklaştığında birazcık çoğaltıyorlar. Fakat bizim L G S'ye yaklaşmadan da süremizi yetiştirmeyi öğrenmemiz lazım. Özellikle bu aylarda artık süre sıkıntısını halletmemiz gerekiyor. Sadece soruları, konuları doğru yapmaya odaklanmamız lazım. Şimdi süre sıkıntısını şu şekilde halledebilirsiniz. Ya sayısal denemesi ya matematik fen ayrı ayrı branş denemeleri yapabilirsiniz. Bu denemeleri yaparken aynı sınavdaymış gibi kendinize süre tutacaksınız gençler. Öncelikle mesela sayısal denemesi aldınız. Bu sayısal denemesinde fen ve matematik olacaktır. Sayısal denemesine normal sınavda size ne kadar süre verilir? seksen dakika süre verilir. O zaman oturuyorsunuz, seksen dakika süre tutuyorsunuz. seksen bir dakika dahi geçmeyecek. seksen dakikada ne kadar soru çözdünüz, ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış ve ne kadar netiniz oldu? Bunlara bakacaksınız. Size düzenli bir defter tutmanızı tavsiye ederim. Her yaptığınız denemeyin yanına tarihini koyup o denemeden kaç dakikada kaç net yaptığınızı notlar almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde bunu L G S'ye kadar sürdürmeliyiz. Beynimizi seksen dakika boyunca sadece sorulara odaklandırmamız lazım. Bu beyin seksen dakika boyunca aralıksız çalışmayı öğrenmeli. Bunu yapmazsanız ileride süre sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Süre tutarak soru çözmek size çok büyük bir kazanç sağlayacaktır. Sorularda hızlanmanızı ve seksen dakika boyunca yalnızca bir şeye odaklanmanızı artıracaktır. Bunu mutlaka deneyin. Dördüncü adım, dikkat dağınıklığınızı bir an önce aşmanız lazım. Böyle bir özelliğiniz varsa ki genel olarak bunu yaşıyoruz. Mesela bir sorunun sonuna kadar geliyorsunuz. on iki ile onu toplayacaksınız. yirmi iki olması gerekirken siz yirmi dört yazıyorsunuz, yirmi bir yazıyorsunuz. Bu dikkat dağınıklığının çok büyük bir sebebidir. Bunu aşmak için yine eski short videomda bahsettiğim konuya döneceğim. Mutlaka Türkçeyi halletmeniz lazım arkadaşlar. Türkçeyi halletmeden odağınızı toplamanız, okuduğunuzu anlamanız çok zordur. Tekrardan Türkçe'ye buradan saygılarımızı iletiyoruz ve Türkçeyi halletmek zorundasınız. Her gün paragraf sorusu çözmek zorundasınız. Bir paragraf sorusuna odaklanmayı, bir soru boyunca odağınızı dağıtmamayı öğrenirseniz matematikte de odağınız dağılmayacaktır. Bu çok önemli bir ayrıntı. Türkçeyi halledin. Ve son olarak da bonus olsun. Eğer bir matematik sorusunu çözüyorsanız sayfanın sağında, solunda, altında, üstünde ne olur çözmeyin arkadaşlar. Bunu çok fazla karşılaşıyoruz.
Düzenli bir şekilde soru çözmeyi öğrenin bir an önce. Bir sorunun cevabını o sorunun altında çözmeye çalışın. Farklı yerlere yaza yaza çözerseniz hangi çözüm hangi soruya aitti ister istemez karıştırır ve işlem hataları dikkat dağınıklığı yaşarsınız. Mümkün olduğunca düzenli sorular çözmeye çalışın. Şimdiden önünüzdeki denemelerde başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza çok dikkat edin. Görüşmek üzere.